Aramıza bugün katılan Birgül kayınvalidem gelini Derya hakkında anlattıklarıyla bütün kayınvalideleri şaşırtmış. Buyurun bakalım ne düşünüyormuş kayınvalidemiz?
Siz gelininizle nasıl tanıştınız Birgül Hanım?
Gelinimle ilk tanıştığımda hiç istemedim. O kadar zayıftı ki 49 kiloydu.
Aa, olabilir.
Olmaz dedim. Kendini besleyemeyen benim oğlumu besleyemez. Türkiye standartları 66,9 kilogram. Eğer onun üstüne çıkmazsan olmaz dedim.
Nasıl yani? 66,9 gram.
Evet, Türkiye verilerine göre bir kadının kilosu 66,9 gram olmalı. 66'nın altına düştü mü kocasına bakamaz. Kemik torbası demektir. İstemem dedim oğluma. Bizim aileye yakışmıyor, biz balık etliyiz dedim. Ondan sonra aldım gelini. 7-8 sene besledim. Yedirdim, içirdim. Bu hale getirdim.
Sizin kızlarınız var mı?
Benim kızlarım var.
Kaç kiloda evlendi onlar?
Maşallah benim kızlarım balık etli. Güzel, annelerinin kilosunda. Böyle balık etli.
Yani dediğiniz gramına göre
Yok yok, gramına göre değil ama görüntü önemli benim için. Ben zayıf olduğu için istemedim. 8 yıl önce tanıdığımda Derya çok zayıftı. Bildiğim bir kemik torbası.
genç kız olduğuna göre zayıf olur.
Deryacığım dedim, kilo alman lazım. Yedirdim, içirdim, besledim, giydirdim. Ondan sonra dedim ki kızım, ah şimdi evlenme vaktin geldi işte.
66,9.
66,9.
Türkiye'de böyle bir kriter mi varmış kilo ile ilgili?
Evet. Bu yıl böyle bir kriter var. Ben geldim öyle oldu.
Aa, 2022'nin TÜİK verilerine göre Türkiye'de ortalama kadın kilosu 66,900 grammış.
Evet.
Gerçekmiş.
Bu her yıl değişir mi acaba?
Gerçeği bu.
Yoksa geçen yıllarda var mıydı böyle bir?
Yani ortalama bir şey ya bu.
Sene
Hani biz bunu nasıl şey yapıyoruz ki evlenme kriteri olarak belirliyoruz?
şöyle Nursel Hanım, ben size açıklayayım bu konuyu. İyi yemek yiyemeyen iyi yemek yapamaz.
Ne alaka?
Şöyle, iyi beslenemeyen eşine iyi bakamaz.
Anne ben bir konuşabilir miyim?
Bir dakika hayatım, konuşacaksın. 66,9'u görmeyen evlenemez.
Aa.
Kocasına da bakamaz.
Vah Murucuğum. Benim kocam da ölüyor demek.
Ben gelinimi ilk gördüğümde 49 kiloydu. Şok geçirdim. Aman Allah'ım dedim, olmaz.
Boyu uzun ama galiba değil mi?
Evet, boyu uzun,
Evet.
Yani boyu uzunsa
çok çok inceydi. Çok zayıftı. Ben dedim bizim aileler balık etli, biz yemek yapmayı, yemeyi severiz. Gelinime dedim ki bu kiloya çıkana kadar evlenmek falan yok.
Ne kadar sürdü o süre?
8 yıl.
Anne önce şunu söylemek istiyorum. Senin oğlun...
Deryacığım 8 yıl o kiloya gelmek için mi bekledin? Onu söyle öyle hemen.
Hayır beklemedim. Kayınvalidem de beni zaten beslemedi. Benim bir ailem var. Hani anne nasıl böyle konuşabiliyorsun çok merak ediyorum.
Hayır hayatım, şimdi konuyu o yöne getirme. Besle, hani büyüttü derken hani ben yemek yapmayı sevdiğim için sana da yemeği sevdirdim.
Hayır.
Geldin gittin, ben özellikle Derya geldiğinde özel yemekler yaparım evimde.
Senin oğlun...
En güzel özel yemekleri gelinim için yaptım 8 yıl. Gayet de güzel, her istediğini.
Azıcık gelini konuşturmuyor musun sen?
Konuşturuyorum.
Annem konuşmayı çok sever. Hiç susmaz.
Yok.
Ben de böyle bir yorum yapmayayım senin için. <laughs> Aynen öyle.
Yok.
Öyle. 49 kilo olmuş olabilirim. Bir kere senin oğlun beni sevmiş. Sen buna karar veremezsin. Senin oğlun karar verir.
Ben karar vermedim. Direkt senin yüzüne söyledim tatlım.
Sen söyledin, ben senin için kilo almadım.
E tamam. Yok, hayır tabii ki de.
Senin...
Öyle bir kriterimiz yoktu. Hani 66.9 olacak da evlenecek gibi. Tabii ki de öyle bir şey yoktu. Ama tabii Derya'cığım büyüdükçe, geliştikçe, biraz kilo aldıkça çok, yani dünyanın en güzel gelini oldu benim gözümde.
Ay şaka gibi.
Hakikaten de öyle. O yüzden ben gelinimin en güzel haliyle gelin olmasını istediğim için bekledik.
Yani sen böyle biraz çelimsiz, zayıf, kısa boylu, hayır öyle birini gördüğünde mesela gelin falan gördüğünde Birgül şey mi diyorsun?
Anne senin çelimsiz değildim.
Yazık. Kocasına da yazık. <laughs> Öyle mi diyorsun?
Ya Nursel Hanım şimdi yani bir gelin şöyle endamlı endamlı yürüdü mü, boyu posu da yerindeyse, kilosu da güzel olmuyor mu sizce? Sizce güzel olmuyor mu?
Ama oğlunuz beğenmiş.
Bu size göre bence bir kural bu. Birgül teyzeciğim, siz evlendiğinizde kaç kiloydunuz?
58 kiloydu.
58.
Evet.
Siz de şartlara uymamışsınız ama.
Ama o zaman 89, 2022'nin verileri 66.9.
Bak.
Hatice'ciğim şimdi sen 34 yıl öncesini buraya bak.
Eskiye göre.
34 yıl önce ben boyuma göre balık etli bir bayandım.
Ama ben
Çok da güzel.
Peki bu senin için ne kadar önemli? Yani bazı kayınvalideler öyle etine botuna hani güçlü gelin severler. Bu kız 49'da kalsaydı evlenmeyecek.
Şimdi Nursel Hanımcığım, Derya'nın bir bebeği olacak. Bakacak, zaten zayıflayacak, zaten kilo verecek. Şimdiden böyle güzel, çok güzel değil mi gelinim ya böyle?
Annem her şeye böyle karışmaya çalışır ama tabii ki de karışamaz. Kendi oğlu buna karar verir. Annem veremeyeceği için böyle konuşuyor zaten. Sen karar veremezsin.
Hayır, evet konuşuyorum.
Ben cevabı alamadım. Yani senin için çok şey bir durum mu? Yani 49 50 oldu, hadi 51 oldu, çıkamıyor.
Zayıf olmaz Nursel Hanım, zayıf olmaz.
Almaz yani.
Almaz mıydım diyorsun.
Alırdım ama zayıf olmaz. Oğlum istediği için tabii ki de alırdım. Ama zayıf olursa olmaz.
Peki kocan, yani o ne diyor Tahi?
O da çok zayıftı o zamanlar.
Evet, onu merak ettim. 8 yıl önce eşin hangi kilodaydı acaba?
O da zayıf mı?
O da zayıftı. Tabii ki de annesini dinlemedi. Zaten annesini dinleseydi onun gelini olmazdım.
Ha, olur mu öyle şey? Ben seni istemiyor muydum? Ben seni istiyordum.
Sen beni istiyordun ama benim kilom, siz kilolu olabilirsiniz. Ama ben kilolu olmayı sevmiyordum.
Ben balık etli gelinleri, kızları seviyorum Nursel Hanım.
Şimdi dur bakalım kızlar ne seviyor Zeynocuğum.
Ben bu konuya kesinlikle katılmıyorum. Ne demek ya şu kadar kilonun altında üstünde olmayan evlenemez diye. Böyle bir kural nerede yazıyor? Yani böyle bir kuralı bana gösterin yani nerede yazılıyormuş.
O senin düşüncen Zeynep'ciğim. Senin düşüncen.
Sizin düşünceniz de çok...
Seni ilgilendi. Bazıları sıfır beden sever. Bazıları 40 beden sever.
Aynen bakın gayet de sıfır bedenim, gayet de kocama da bakıyorum. Çok da güzel evliliğim var, çok da güzel ilerleyen bir ilişkim var.
Zeynep'ciğim sen kendini sıfır...
Yani her şey kiloyla olmuyormuş.
Zeynep'ciğim sen kendini sıfır beden falan mı zannediyorsun?
Neyim sizce, ne gibi duruyorum orada?
Gayet de etine dolgun güzel bir kızsın.
Evet siz hiç doğru, siz hiç...
Sen kendini herhalde sıfır beden sanıyorsun.
Yok, siz zaten
Dur şimdi bak öyle bir Zeynep
Şu an öldüm.
o tarz bir...
öyle bir tartışıyorsunuz ki aslında sana şu an iltifat ediyor. Diyor ki sen etine dolgun, balık etlisin, güzelsin, sen sıfır beden misin diyor sana.
Tamam ben şimdi bir cevap vereyim.
<laughs> Sana iltifat ediyor şu an.
Siz bence sıfır beden görmediğiniz için, çünkü odağınız hep 60 üstüymüş ya yani sizin bu zamana kadarki kriterlerinizde.
Evet.
Bilmiyorsunuz yani sıfır beden nedir, fit görünmek nedir, bunları bilmiyorsunuz.
Zeynep'ciğim ben gayet güzel sıfır bedenin ne olduğunu bilebilecek bir yaştayım. Sıfır bedenle senin gibi 40 beden, 38 beden bir bayanı ayırabilecek gözlerim var benim. Merak etme sen.
Birgül teyzeciğim.
Hiç sıfır beden falan değilsin.
Zeynep 40 beden mi sence?
Ben 40 beden miyim?
Kim? Hayır hayır. Ben 38'de 40'ı ayırabilecek bir kadınım dedim.
Gayet de sıfır
Ben
Yani Zeynep
beden yani incecik.
Ama sıfır değil asla.
38'de değilim, 40 da değilim. Ben 38'de değilim, 40 da değilim. Yani bunun nasıl bir
Ya burada
Sıfır beden.
beden oluyor?
bedenlerinizi tartışmayalım lütfen. Çünkü herkesin bir görseli vardır. Kendisi memnunsa karşıdakine laf söylemeye bile asla düşmez. Şeyi sormak istiyorum ben size. Hani şey diyorsunuz ya işte 66.9 bilmem ne olmazsa evlenemez diye geliniz için. Şu an hani mesela geliniz zayıfladığı zaman da mesela 66'ya geri mi getireceksiniz?
O çabaya
Hatice'cim yanlış anlamışsın.
Yani bunu siz mi ayarlıyorsunuz?
66.9 TÜİK'in verileriymiş.
Tamam ama bunu benimsiyorsunuz ya.
Ben kilo standardı koymadım. Ama çok zayıf bir gelin sevmiyorum.
Hayır, siz koydunuz, sınır koydunuz buna.
Çok zayıf sevmiyorum. O sınır Türkiye verilerini söyledik biz. Ortalamaları söyledik.
Bir de
Eğer güzel dinleseydin anlayacaktın. Türkiye'nin kadınlarda kilo ortalaması oymuş. Anladın mı?
ama siz onu sevdiğinizi söylediniz.
Anladın mı? Hatice'cim anlayabildin mi dediğimi?
Ben sizi gayet net anlıyorum ama bir şuna değinmek.
Ben gelinimin şu anki halinden de memnunum. Önceki halinden de memnunum.
Bence hiç memnun değil.
Ama ben gelinimin gayet güzel, ona yakışan kiloda olmasını seviyorum.
Bence siz memnun değildiniz. Daha yeni yeni memnun oldunuz. Birincisi şuna da gelmek istiyorum ben. Zayıf olanlar çelimsiz olur, güçsüz olur gibi bir teyit attınız ortaya, değil mi?
Atmadım.
Öyle bir şey söylediniz ama asla katılmıyorum. Zayıf olanlar, Kiloları daha fazla insanlara göre daha güçlülerdir.
Atmadım. Şöyle bir şey söyledim. Dedim ki iyi yemek yiyemeyen iyi yemek yapamaz. Anladın mı? Yani şöyle bir şey var.
Alakası yok. Böyle bunun bu ya elden kaynaklanan bir şey. Ben vücudumla mı yemek yapıyorum?
Yani yemek yemeyi çok sevmiyorsa, kilo almıyorsa, yani o kadın ya da erkek başarılı olamaz mı mutfak?
Tam tersi benim gelinim. Tam tersi benim gelinim yemek yemeyi çok sever, gurmedir.
Şu an kaç kilosun Derya?
Güzel yemekten anlar.
Kaçsın?
62.
62 uygun mudur?
7 kilo daha kalmış.
Biraz süzülmüş gelinin.
Az kalmış.
Hayır tabii ki Nursel Hanımcığım öyle bir kriter yok. Ama ben gelinimin böyle hani daha alımlı çalımlı gelin seviyorum yani. Hani böyle gelinimi güzel seviyorum.
Peki. Ece.
İyi yemek yapabilen iyi yemek yer.
Anlayamamışsın Ececiğim.
Benim çevremdeki bir...
Anlayamamışsın. İyi yemek yiyemeyen iyi yemek yapamaz dedim.
Tamam, aynı şekilde şu an savunacaktım Birgül teyzeyi.
Tamam.
Gerçekten benim çevremde de çok insan var. Yani çok yakinen tanıdığım insanlar. Gerçekten yemek yemeyi sevmiyorlar. El lezzetleri de yok. Yani yemek gerçekten çevremde var.
Aa, ona takıldın. Hı.
Yani ya bana denk geldi bilmiyorum. Yani çok uyuşuk mıymıntı yiyip yemek bile yapamaz.
Ya ben ona da katılmıyorum. Alakası yok. Bu el lezzeti yani farklı bir şey.
Bilmiyorum. Bana denk geldi galiba.
Ama şey bence bir küçük şeye katılıyorum ben.
Çevremde çok var.
Hani böyle yalap şalap yapar öyle insanlar zaten.
Heh, ve çok uyuşuk, çok.
Yapmış olmak için yapar. Sevmeyerek de yaptığı için bence o yemek güzel olmaz. O biraz ayrı bir konu gibi.
Evet.
Sen onu kiloya da bağlıyorsun.
Ben anneme şunu sormak istiyorum. Etrafında çok kilolu kız var. O da biliyor kim olduğunu. Güzel yemek yapamıyorlar. Onlara ne diyeceksin anne?
Ben kilolu kızlar güzel yemek yapar demedim.
Onlara ne bahane bulacaksın?
Sen de dinlememişsin. İyi yemek yiyemeyen, güzel yemekten anlamayan güzel yemek yapamaz dedim.
Yani zayıf olan yemek yemiyor mu? Bunu mu demek istiyorsunuz? Yani biz yemek yemiyor mu?
Alakası yok Zeynep'ciğim, daha hala o seviyeye gelemedin sen, anlayamadın beni.
Bir şey, şimdi bu konuyu bence bu konu yani kimse kimsenin fiziğine aslında laf atmıyor. Sen diyorsun ki daha güçlü ve
Tabii.
Yok işte zayıf olanlar yemiyor mu?
torunumu güzel doğurur demek istiyorsun.
Sağlıklı olur.
Burada konuşulmayan bir şey var şimdi. Gelinini istememe sebebin yani zayıf diye öne vurduğun sebep aslında o değilmiş.
Evet.
İsminden kaynaklıymış.
Evet.
İlk başta yani hem zayıf bir de ismi de öyle olunca sen bir soğudun galiba.
Soğumadım ama Derya ismini çok sevmiyordum. Kulağıma çok iyi gelmiyordu.
Sebebini bir daha söyle.
Derya ismiyle alakalı yaşadıklarımdan dolayı, yani daha Derya ile alakası olmayan bir başka Derya ile alakalı yaşadığım olaylardan dolayı o ismi sevmiyordum.
Kim Derya, kim söyledin zaten.
Benim eşimin benden önceki flörtünün adı Derya olduğu için o ismi sevmiyorum.
Ha.
Antipatim var yani. Sempati duyamıyordum. Bunu Derya'ya da açıkladım.
Kırdı mı biraz Derya?
Ama sonra Derya'yı o kadar sevdik ki, kızımızı o kadar sevdik ki hepsi bitti gitti.
Geçti o.
Derya ismine annem alıştı o şekilde.
Evet.
8 yıldır beraberiz. Annem benim için çok değerlidir ama annemin kilo problemi bana çok saçma geliyor.
Buna takılması da bence çok saçma.
Ya kesinlikle oğlu için zaten. Sırf oğlunu düşündüğü için kilo yani.
Oğluna düşkün olduğu için oğlunu düşünüyor.
İyi de oğluyla ilgili kararları annesi mi veriyor?
Hayır.
Oğluna düşkün olduğu için karar vermeye çalışıyor ama annem de karar veremeyeceğini biliyor.
Yani valla bugün kilo kontrolünü senin eline almaya çalışan yarın başka şeyleri de kontrol etmeye çalışır.
Bizim hayatımızda kimse kimseyi kontrol etmiyor Zeynep'ciğim. Belki sen de öyle olabilir.
Yok, ben de öyle değil.
Kayınvalidenin zaten seni kontrol edebilecek bir durumu yok. Sen kontrol olamazsın.
Benim zaten öyle...
Ne demek o?
Ben gelimi bir dakika.
Dur karşılıklı ben salonumuzda şey hiç istemiyoruz biz.
Nursel Hanımcığım.
Böyle karşılıklı tartışmayalım.
Nursel Hanımcığım pardon. Anladım. Ben gelinimin asla hayatında hiçbir kısıtlama yapan bir kayınvalide değilim. Her zaman her şeyini en öne atan bir insanım.
Sana bir soru. Şimdi 4 aylık hamile, doğum kiloları olacaktır.
Evet.
Belki de fazla da kilo alacaktır. Fazlasına karşı bir takıntın var mı?
Var.
Sonrasında mesela dönemezse ideal kilosuna ne olacak?
Tabii. Spora gider Nursel Hanım, spora gider.
O da sıkıntı. Çok olursa da kilosu.
Tabii.
Kaç kilo olması lazım doğumdan sonra?
Çok güzel. Şu anda ideal kiloda çok güzel, harika.
Ama zayıflayacak.
Bu kiloda kalsın diyorsun.
Evet, prenses yani şu anda harika.
Ama yani sen onu daha kilo alırsa ya da daha zayıf olursa sevmeyeceksin gibi bir şey çıkıyor.
Olsun. Severiz, aynı şekilde severiz. O bizim kızımız. Fark etmiyor ama kendi tabii genç oldu da dikkat edecektir o konu.
Derya, sen yani kendini hangi kiloda güzel hissediyorsun, iyi hissediyorsun?
Ben kendimi her kiloda güzel hissediyorum. Annem buna karar veremez zaten. Tekrar söylüyorum, ben onun oğlunla evliyim. Onunla evli değilim. Onun istediği kilo gelmek zorunda da değilim. Kendim istersem kilo alırım, kendim istersem zayıflarım.
Hedefin ne doğumdan sonra kaç kiloda kalayım?
58-60 arası olmalı.
58-60, yani kendi bedenin, kendi gırtlağın, kendi mutfağın, istediğin gibi inşallah doğurursun, istediğin kiloda da
Kendi bedenim. Evet, kendimi öyle seviyorum. Evet.
İnşallah.
yaşarsın.
Amin.
Amin.